30 Ağustos'tan herkese selam. Bugün aslında bahsedeceğim çok bir şey yok. Ama yine de kanalda boş bir gün geçirmiş olmamak için bu videoyu çekiyorum. Zaten açıdan da fark edeceğiniz üzere yeni tripodumla çekiyorum. Artık sonunda o wide açıdan <laughs> kurtulduk yani. Yandan çok ucube çıkıyordu. Bugün sadece günlük rutinlerimi hallettim ve TYT genel denemeye girdim. Genel deneme hakkında konuşacak olursam muhtemelen 100 civarı gelecek. Matematik güzeldi. Sayıları çok zordu ama onun <laughs> dışında da çok kolaydı. Sayıları çözerken korktum yani. Hani yetiştiremeyecek gibi oldum. Ama sonra yetişti. Ya zaten deneme için ayrı bir video çekerim. Günlük rutinlerimi hallettim onun dışında. Total 4 saat falan çalıştım. Yani gerçekten bir off day <laughs> olmuş oldu. Günlük 2 test AYT geometri çözüyorum. Buradan doğrunun analitiğindeyim, Barış'ın analitik fasikülünde. 15. testi çözdüm. Güzel bir testti. Ardından orijinale geçtim. Ups. Orijinalde de dairede alan. Şöyle şurada bulacağım muhtemelen. Sadece mavi testleri çözüyorum. Bu 9. testini çözdüm. Güzel bir testti. Bu soru güzeldi. Bu soru da bayağı güzeldi. Alan taşıma sorusu. Genel olarak ortalama ama yani. Ardından TYT geometri. Günlük bir test, onu çözüyorum. Bunlar hep kalmaya devam edecek rutinler. Üçgende kenar ortayın ikinci testini çözdüm. Bir sene boyunca muhtemelen bu rutinlere devam edeceğim. Onun dışında bunları yaptıktan sonra da denemeye girdim. Onun dışında genel olarak havuza, denize girdim. Dinlendim. Aktif bir dinlenme yaptım. Sonunda. Şimdi de muhtemelen dinleneceğim. Yaklaşık 2 haftadır izlemeyi istediğim <laughs> ama asla vakit bulamadığım bir film var. Onu izleyeceğim. Bu kadar. Bugün bahsedeceğim çok bir şey yok. Kanal boş durmasın diye bunu yüklemek istiyorum. Ve gün boş durmasın diye. Görüşürüz.